Oy oy ne güzel şeyler gelmiş oyuna öyle dedim ve telefonun başına geçtim. Sizler için video çekmeye başlıyorum efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni bir Beyza Hanım videosuna.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Sizlerle birlikte imza atmanın keyfini yaşıyorum. Bir elmas harcama videomuz olacak arkadaşlar. Umarım keyif aldığınız çok güzel bir video olur. Şimdiden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. Önümüzdeki günlerde sizler için çok güzel bir, yarın da olabilir. Yarın da olabilir. Çok güzel yeni bir içerik geliyor. Sizlere bir bedavadan kupon kazanabileceğiniz kampanyadan bahsedeceğim.
I didn't choose to lead.
Bu farklı bir içerik olacak. Takipte kalmayı, destek olmayı unutmayın.
Leadership chose me.
Bakın bundan bahsediyorsam bana destek olun olur mu? Şu Aralık ayı boyunca sizlerden 3-5 videoya farklı farklı destek bekleyeceğim arkadaşlar. Bu videolarımı izleyenler onlara da sadece tıklayabilirler. Rica ediyorum lütfen. Benim için çok önemli. Haberiniz olsun. Güzel bir kampanya geliyor. Takipte kalmayı unutmayınız. Şimdi sizler için bugün Soul çarkına ve bir de şey vardı sanırım. Geliş animasyonu değil de tatil çarkı var. Bunlara elmas harcayacağız. Umarım keyif aldığınız çok güzel bir video olur.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Şimdiden şans bizimle olsun. Garena Bey. Garena Bey. Bak canım. Üzme Beyza Hanım'ı. Tamam mı? Kırma Beyza Hanım'ı. Seni seviyorum. Sen de beni sev. Şanslı bir şekilde bütün ödülleri bana ver. Tamam mı? Fakat öncesinde efendim hesap.com.tr'yi biliyorsunuz. Uygun fiyatlı bir şekilde elmas yüklemelerimizi buradan gerçekleştiriyoruz. Sizler de açıklamadaki linkten kaydolmayı unutmayınız. İndirimli uygun fiyatlı elmas yüklemelerinizi buradan yapabilirsiniz. Aylık üyelik, haftalık üyelik, boya pes. Bu yüklemelerinizi de yine hesap.com.tr'den yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çekilişler var. Çekilişlere katılın. Bakiyeler kazanın. Bakiyelerle elmaslarınıza elmaslar katın arkadaşlar. Evet, şimdi dilerseniz şans otomatına gelelim. Yani ben şimdi şöyle düşünüyorum. Bu ödüller acaba hesabıma gelecek mi gelmeyecek mi? Bunun hakkında bir bilgim yok şu an. Gerçekten bunun hakkında bir bilgim yok. Bir tanıtım amacıyla Soul Çarkı'daki bu ödüller. <laughs> Şey ama benim Türkçe nanay. Gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Neyse çok uzatmıyoruz. Burada bir harcama yapacağız. Şimdi önce bunu yapalım. Ben onu bir netleştireyim. Soul Land çarkını öyle basalım, tamam mı? Kız kostümüne bayıldım. Gerçekten çok güzel. Burada da harika kostümler var. Burada bir adet M500 deniz atı var. Bayağı iyi. Şöyle bir kız kostümü var. Bunu istiyorum. Bu terlikler gerçekten nedir? Ne kadar çirkin bir kız ayağı yapmışsınız yani. İnanamıyorum. Ama o kız kostümünü istiyorum. Bir de buradaki bu tatlı kız kostümünü istiyorum. Hani o olmasa da bunu almak istiyorum arkadaşlar. Hedefimiz bunlar. İlk 5 çevirmemiz fişle olacak. Gelir mi? Allah'ım gelmez ki. Gelmez ki. Başlıyoruz elmas basmaya. Devam. Bizden alacağın yoktur diye. 13 mü verdi ya? Ha, 10 vermiş.
Benim bu ara bu çarklarda bir şeyim var ama bilmiyorum. Tabii tek bir totem yapacağım. Ardından beşli geliyor. İzle. İzle nasıl geliyor? Nasıl geliyor bir ödül? Nasıl gelemiyor bir ödül? Hadi bakalım. Aa, lütfen silah gelsin. Neyse tamam olsun, sıkıntı yok. En azından bir kostümü aldık. Devam. Evet efendim. Anlıyorum Garena'cığım. <laughs> Arkadaşlar yani böyle bastıkça da biraz şey oluyorum ama. Dur. Şimdi çıkmazsa tamam, çıkmadı. Benim bu ay elmaslar gerçekten su gibi gidiyor. Hani su gibi gidiyor. Ben bu ayı nasıl geçireceğim bilmiyorum. Canlarım, videoyu beğeniyorsunuz. Beyza Hanım'a destek oluyorsunuz. Sizler için basıyorum. Gelsin. Videoyu beğenen... Hep mi böyle olur ya? Hep mi böyle olur? Allah aşkına. Videoyu beğenenler için diyorum hep bir bir veriyor. Siz beğenmediğiniz için işte üzülüyoruz biz burada. Aa, ne kadar ayıp. Sağ ol ya. Ay vallahi sağ ol Garena. Cinlerimi getiriyor bu adam ya. Bas Allah aşkına bas. 124. Almıyorum ya. Hadi 12.000 elmasa düşelim. Dur. Bak görüyor musunuz yaptığını edepsizin? Ha, ne verdin? Sağ ol canım. Thank you, thank you, thank you. Almıyorum. M500'ü alalım ya. Ama kız kostümü de çok güzel. Ama M500 kullandığım bir silah değil. Almıyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Thank you, thank you canım. Allah razı olsun. Sana hiçbir şey demiyorum. Gerçekten demiyorum. Bana, bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu evrensel çarklar beni artık bir mutsuz ediyor. Beni bir üzüyor yani. Evet, şu kız kostümünü aldık, tamam mı? Şimdi ben bununla bir kombin yapacağım. Evet, şu kediciki koyduk kenara. Böyle bir kombin yaptık. Neyse, rastgele bir kombin oldu. Sol çarkına geliyorum. Ay Allah'ım. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Buradan bana güzel bir ödül ver. Lütfen. Lütfen Garena. Tekli tekli basacağım. Bir tekli daha basacağım. Bir tekli daha basacağım. 12.000 elmas başladık. Hadi bismillah. Ya Rabbim ne olur. Kız kostümü ya. Lütfen ya. Üzme Beyza Hanım'ı ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Bu ay elmaslar su gibi. Su gibi akıyor. Kanalıma abone olan canlarım için basıyorum. Yeni aboneler bekliyorum. Tamam, abone olmuyormuşsunuz. Olmazsanız olmayın. Artık size de küseceğim.
Hadi be, şu kız kostümünü ver. Başka bir şey istemiyorum. İnat eder bu arada. Baksanıza 1-1 veriyor. Yorum yapanlar için. Tekrar beğenenler için. Tekrar yorum yapanlar için. <laughs> Totem de tutmuyor. Allah kahretsin. Totem de tutmuyor. Tövbeler olsun. Aa, şaka gibi. Sinirim bozuldu. Aa. Hii. İnanamıyorum. Vela havle vela. Şuna bakar mısınız? Bilerek tak tak basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 200 oldu. Bitti, bitti. Bitti yani arkadaşlar. Bu kadar. Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. Ben böyle birisi değildim. Kuşan, bunu tamamen kuşanacağım. Ben böyle değildim ya. Beyza Hanım böyle bir insan değildi. Bu hesaba bir şeyler oldu. Bak Garena, benim hesabıma bir elma atıyorsun. Ne atıyorsan at. Vallahi sinirlerim bozuluyor. Bak şu son elmas harcama videolarında gerçekten çok canım sıkılıyor. Anlamsız anlamsız videolar ya. Böyle bir şey olamaz. Ne oldu? Ben ballı bir kızdım. Bir şeyler oldu bana. Aa, harcamayacağım. Yemin ederim. Yemin de etmeyeyim şimdi de. Of, inanamıyorum ya. Ay, hanımefendinin yüzü niye öyle çirkinleşti? Dur şunu gözlüğümüzü takalım. Arkadaşlar ben inanamıyorum. Bakın samimi söylüyorum. Bir de bu ödül bize tanıtım için gelirse zaten ekstra bir üzülürüm. Bizon'da olduğu gibi. Bizon, öteki alevli silah. Patır patır geldi. Bir baktım ben videosunu çekti paylaştı Beyza Hone. Neler, bir de ben sizlere ödüllü oda düzenleyeceğim. Daha elmas harcıyorum. Gerçekten bir şey var. Garena ya şu hesabıma bir el at ya bir ayrıcalıklı VIP'ye falan al. Mümkünse bir al yani, bir yerlere al benim hesabımı. Tamam mı? Bir gudubetlik var. Beni bir okuyun üfleyin. Üzerimde bir şeyler var.
I didn't choose to lead.
Lütfen. Lütfen. Evet.
Leadership chose me.
Ne yaptık efendim? 4 ayrı kostüm hesabımıza ekledik. Değil mi? 4 tane ekledik. Aynen. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Ama ben yine de mutluyum. En azından aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu kostümle bir maç videosu gelir en kısa sürede. Bu şekilde önümüzdeki yeni içerikler için takipte kalmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kucak dolusu sevgilerimle. Hoşçakalın.